Ben bugünlük arkadaşlar ben burada şu an oyuncak mağazasına geldim. Ama hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Bunlara bakıyorum. Böyle gerçek çok gerçeğe benziyorlar. Bakın arkadaşlar yumuşacık böyle. Bak sanki bak elimi yiyor gibi yumuşacık. Ama arkadaşlar hiçbir şey yok yani bakın. Bunlar kılıç var, tüfek var. Bunlar ilgimi çekiyor. Ama ben şu an okula gidecek bir kar, okula gidecek bir, bir şey lazım arkadaşlar bana. Arkadaşlar. Bunlar da yani bak bunlar şu an benim ilgimi çekiyor. Ama okula bunları götüremem arkadaşlar. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Bakın şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey değil mi? Benim şu an çekecek hiçbir şeyim yok yani bakın. Bunlar var, bunlar var. Bunlar benim almış. Arkadaşlar bakın bu bende var. Şimdi arkadaşlar gelin. Bakın bir top, top. Bu benim ilgimi çekti. Ama ben burada okula götürecek bana oyuncak lazım bana. Ben bunu da alamam. Arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar. Bunlar var, bunlar var. Gelin arkadaşlar size bir şey yok. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bunlar, bunlar var ya çok benim ilgimi çekiyor ama olmuyor işte, olmuyor. Arkadaşlar bir şey değil mi? Arkadaşlar bir gelin. Arkadaşlar bir şey diyeyim bak. O ses olabilir başka bir sesler. Çünkü biz şu an oyuncak mağazasındayız. Başka kişiler de var, tamam mı? Çünkü arkadaşlar olabilir yani. Bak şu an tam, tam bir şey oynuyor. Vay oyuncak. Ama hiç olmuyor. Oo, vay ya arkadaşlar bakın. Oo.
Vay arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın renkli bir araba. Hot Wheels. Arkadaşlar
Deniz abin nerede? Gidelim bakalım hadi.
Arkadaşlar geri geldik. Arkadaşlar güzel bir oyuncak bulursanız Bağbahçe'de ya da Hilton'da öyle bir yerlerde bulursanız arkadaşlar bana haber vermeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar ben ama oyuncak bulamıyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi videoyu da şurada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Hedefimiz elli milyon. Bye bye.